Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de gene bir akvaryum temizlik videomuz var. Bu seferki akvaryum küçük bir akvaryum. İçinde gene lepistes besliyoruz. Daha doğrusu besliyor bir arkadaşımız. Şöyle akvaryumu çıkartalım. Bayağı bir pislenmiş. Benden kendisi rica etti. Ben bunu hediye ettim bu arkadaşa. Kendi yavrularımdan ve özel tür lepisteslerimden. Tabi kendi takımdaki özel tür lepistesleri siz daha görmediniz. O videoyu ilk o videoyu atacağım. Onu çektim. Çok oldu çekeli. Ama da atamadım. Onu ilk atacağım. Sonra da bu videoyu atacağım. Yani karışmasın. Yani o videoyu bir gün arayla değil de 2 hafta arayla gibi düşünebilirsiniz. Şöyle. Bayağı bir cidden pislenmiş. 2 hafta falan. Tabii bunun içinde çok vatoz gibi bir şeyler yok. Balıklar yok. Görünebiliyor mu bilmiyorum. Şurada özel tür 2 tane lepistesimiz var. Dişi erkek. Bir de lepistes yavrularımız var. Benim kendi yavrularım. Bunlar biraz küçük burada. Yani alanı küçük olduğu için küçük olmuşlar. Daha çok büyüyememişler. Ama inşallah büyüyecekler. Şöyle hemen o zaman başlayalım temizlemeye. İlk önce bunlara bir tane böyle yuvarlak bir leğen gibi bir şey getirmem gerekiyor. Hemen onu getirip geliyorum, bir dakika. Evet arkadaşlar, hemen burada şu şekil balıklarımızı alacağımız bir tane leğenimiz var. Hemen bir dakika, balıkları kavurması gerekiyor içinde. Kendi kepçemi getirmedim. Şöyle bir tane şeyle alacağız. Bakalım yakalayabilecek miyiz? De bunu böyle arkaya alalım. İlk önce içinden şu filtreyi çıkartıyoruz. Buraya koyuyoruz. Aslında oraya koymuyoruz temiz suyun içine. Niye koyuyoruz? Şöyle bir suyun içine koyuyoruz. Buradan da balıklarımızı alalım. Gel. Gel. Gel.
Arkadaşlar bunları böyle yakalamak çok zor. Ben hakkı yakalayıp geliyorum siz sıkılmayın diye. Evet arkadaşlar, balıklarımızı aldım. Hatta suyunu da boşalttım. Şimdi taze yeniden su ekliyoruz. Kesinlikle siz eğer akvaryumunuz böyle bile olsa %25 su değişimi yapabilirsiniz. Ama mesela böyle yapsanız da olabilir. Çünkü zaten küçük bir akvaryum. Diğer akvaryum suyundan biraz daha alırsanız, ayırırsanız, yani eski suyundan sıkıntı olmaz. Ama büyük akvaryumlarda olur. Büyük akvaryumlarda %25 su değişimi yapmak gerekir. Bir haftada bir kere falan dip çekim yapmak gerekir. Böyle akvaryumlarda da gerekir ama ben yapamayacağım için, şu anda vaktim olmadığı için yapmayacağım. Suyu da ılık olsa zaten yeter. Çok da sıcak yapmayın suyunu. Haşlatmayın hayvanlarınızı. Pipo filtreyi zaten yıkamıyoruz. Neden derseniz içindeki faydalı bakteriler falan gitmesin diye. En azından mesela su değişimini öyle yapamıyorsak böyle pipo filtreyi yıkamayın yeter. Pipo filtreyi tamamen yıkamayın değil. Ya her su değişiminde yıkamayın. Şimdiki zaten bu eski suyu da değil. Eski suyu değil, ben yapamayacağım için eski suyu değil. O yüzden hemen balıklarımızı alalım. Kepçeyle de zaten balığın yanına yaklaştırıyorsunuz. İndirdiğiniz anda su kendini içeri çektiği için, balıklar da küçük olduğu için geliyorlar. Hoppa. Bir. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi oğlum git. Git yuvana. Gitmeyeceğim diyor ya. Suyunu çok almayalım. Büyük bir akvaryuma yaparsa olabilir. Bu arada elinizde eğer özel tür lepistesler varsa Instagram'dan bana ulaşın. Ya da sizin bende özel tür lepistesler var ama daha çok üretmek istediğim için lazım bana. O yüzden.
Mesela farklı bir tür olursa olabilir. Siyahlar da olabilir. Farklı bir özel tür de olabilir. Suyundan indiriyorum mecburen. Çok oldu suyu. Bu işe yeni başladık. Hobiye değil. Böyle üretmeye yeni başladık. Hobi olarak yapıyorduk zaten. Besliyorduk. Çoktan beri. İnşallah böyle sağlıklı bir şekilde devam ederiz bu hobiye. Sizlerin de seveceğini inşallah seversiniz. Zaten ülkemizde bu hobiyle uğraşan binlerce kişi var. Ben de o kişilerden biri olmak istiyorum. Kendi yani YouTube'dan kazandığım mesela parayla büyüyünce pet shop açmak istiyorum. Tabi yapıp becerebilirsek. Siz de beğenirseniz olur. Kanalıma like atıp abone olmayı da unutmayın bu arada. Söylemeyi unuttum. Videoları çok şey yapamıyorum. Düzenleyemiyorum bu aralar. Kanalımda bir tane video atmıştım, kısa video. Balım ne zaman doğurur diye. 150 mi? 120 mi? 140 mı bilmiyorum. 120'den geçik izlenme almış. Sağ olun. İnşallah bütün videolarımız öyle olsun. Ya benim gözüm çok yükseklerde değil zaten. Size sevdirebilsem yeter bana. Bu arada çok boş konuştum. Özür dilerim. Kalmadı değil mi? Ufacıklar ya. Benimkiler büyüdü. Bunlar ufacık. Çok ufaklar. Yeter bu kadar. Allah, metalin mavisi yok. Olsun ya, bir şey olmaz. Bir dahakine getirdiğim zaman atarım ben içine. Ben metalin mavisi atıyorum bunların içine. Fazlalık suyumuzu da alıyoruz. Hemen sizlerle birlikte yemini de atalım. Yemi nerede bu hayvanların? Şöyle.
Yeter. Şu büyümelerini bekliyorum. Büyüsünler. Bendeki çöpçüyü vereceğim. Bendeki çöpçüyü ilk getirdiğim zaman çok küçüktü. Şimdi kocaman oldu. Vatozum zaten ben vatoz bir yıl falan oldu. Evet, bir yıl oldu bende olalı. Bir yıl önce aldım. Vatozumuz bayağı yaşlı. Şöyle mini güzel bir akvaryumumuz var. Şöyle. Bana soru sormak isteyenler Instagram'dan yazabilir. Burada YouTube kapatıyor yorumları. Instagram'dan yazarsanız sevinirim. Elinde lepistes olanlar, lepistes almak isteyenler yazarsa ayarlayabilirsek olur. Şöyle kapatmadan da motorumuzu da gösterelim. Yani fişe takalım. Bir dakika arkadaşlar. Motoru da taktım. Güle güle. Bay bay.